Merhabalar. Bu videoda maydanoz limon kürünün nasıl işe yaramadığını anlatmayı amaçladım. Aslında bu benim sevdiğim bir şey değil ama hastamızı görünce çok üzüldüm ve o nedenle paylaşmak istedim. Hastamız 71 doğumlu. Ocak ayında göğüs ağrısıyla doktora başvuruyor ve anjiyo öneriliyor. Hastamız kabul etmiyor. İnternetten maydanoz limon kürünün damarları açtığını duyarak bu kürü uygulamaya başlıyor. Bize göğüs ağrısı şikayetiyle başvurdu. Kalp ultrasonu yaptığımızda kalbin çalışma gücü %40'a düşmüştü. Anjiyosunu yaptık. Anjiyosunu yaptığımızda kalbin arkasına giden damarın %100 tıkalı olduğunu, öne giden damarda %95 darlık olduğunu ve sağa giden damarın da yine %100 tıkalı olduğunu gördük. Hastamıza bypass ameliyatı önerdik. Lütfen bu tür söylemlere inanmayalım. Modern tıp, kanıta dayalı tıp ne diyorsa onu yerine getirelim. Çabamız kalplerimizin sağlıkla ve sevgiyle çarpması için.